Size hazırlık yaptım bu hafta. Dersi daha güzel işleyelim diye yeni orijinal sunumlar hazırladım. Birazcık elden gideceğiz. Birazcık slide'dan gideceğiz. Şimdi ben bir PDF yükleyeceğim. Şimdi geçen hafta şeyde kaldık değil mi gençler? Bazı coğrafi konum özel, matematik konum, özel konum sonuçlarını veriyorduk. Dolayısıyla bir saniye PDF'i bir yükleyelim. Daha sonra buna geçeceğimiz için hemen bunu bir yüklemiş olayım. Şimdi ilk önce elde devam edeceğiz biraz. Elde devam ettikten sonra harita bilgisine doğru geçerken birazcık ne yapacağız gençler? PDF üzerinden daha görsel. Çünkü bu ders görsele dayalı bir ders olduğu için sizler de çok memnun kalacaksınız büyük ihtimalle. Şimdi gençler biz geçen hafta şöyle bir şey yaptık. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Dedim ki gençler matematik konumla özel sonuç son derece önemlidir dedim. Büyük bir çoğunluğunu işledim. Ama belli başlı bazı maddeler kaldı. Ben o maddeleri de burada işleyeceğim. Ondan sonra da devam edeceğim sevgili gençler. Şimdi biz matematik konumla ilgili ne diyorduk? Yani mutlak konumla ilgili. Dünya üzerindeki herhangi bir ülkenin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumudur. Özel konumla ilgili ne diyorduk? Dedik ki dünya üzerindeki bir ülkenin önemli bir denize, önemli bir petrol ülkesine, önemli bir sanayi merkezine ya da yer şekillerini yaratmış olduğu durumlara bizler ne diyorduk? Özel konum unsurları. Ben size dedim ki benim vereceğim maddelerden eğer siz dedim ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu anlayabiliyorsanız bu matematiğin sonucudur. Eğer anlayamıyorsanız neyin sonucudur? Özel konumun sonucudur. Ve ben size matematiksel konumda bazı şeyleri söyledim diye hatırlıyorum. Neydi onlar? İşte bir, Türkiye iki, kuzeyden esen rüzgarların soğuk, güneyden esen rüzgarların sıcak etki yapması. 3, Türkiye'ye güneş ışınlarının hiçbir zaman dik açı gelmesi.
Hocam,
Evet, buyurun.
İnternetiniz kasıyor.
Nasıl yani? Nereden?
Sesiniz böyle gidiyor gidiyor geliyor gidiyor. Öyle oluyor.
Şu anda geliyor mu Merve? Şu anda düzgün geliyor olması lazım. Siz dersiniz. Şu anda nasıl?
Hocam hala kesildi.
Anlamadım.
Kesiliyor. Yani kesiliyor. Bir tek bende mi kesiliyor ki acaba? Diğerlerinde kesiliyor mu?
Bilmiyorum. Diğerleri de bir konuşsun. Mikrofonu açsın. Gençler sohbet kısmı şu anda.
Bende de oluyor hocam arada.
Evet, arada ne oluyor?
Bende de oluyor hocam.
Arada gidiyor geliyor böyle.
Evet.
Bir saniye.
Robotlaşıyorsunuz.
Herhalde bu yüklemeden dolayı kaynaklı olabilir. Bir saniye. PDF bir yüklensin. Evet. Peki şu anda bir düzelme var mı?
Şu an iyi.
Tamam.
Aynen.
PDF 60 sayfaydı da onu yükleyince ondan oldu herhalde. Bu da ne yapacaksın? Hayat. Şimdi gençler o zaman güzel geliyorsa yine siz böyle aksaklık olduğunda beni uyarın. Ben de elimden geldiğince şu anda beni görseniz savaş alanı gibi. İki tane sehpa, sehpanın üstünde bilgisayar, telefon, iki tane elektrik çıtası, çıtanın üstünde telefon falan, yani bir dans etmediğim kaldı. O yüzden sizler de söyleyeyim. Dedim ki matematik konumla ilgili işte Türkiye'ye işte güneş ışınları dik gelmez, Türkiye'de gölge boyu sıfır olmaz, Türkiye'de Akdeniz iklimi görülür. Bunlar dedim neyin sonucuydu? Matematik konumun sonucuydu. Sizler de herhalde not alanlarda mevcuttur. Özel konuma da bir sürü şey yazdım. İşte Türkiye'de aynı anda birden fazla mevsimin görülmesi. Türkiye'de efendim yeryüzü şekilleriydi. Türkiye'nin üç tarafının denizlerle çevrili olması. Efendime söyleyeyim, bu üç tarafının denizlerle çevrili olması balıkçılığı, ulaşımı, ticareti etkiliyordu. Ardından Asya ile Avrupa'yı bağlayan yollar üzerinde olması, enerji koridorlarında olması vesaire sonuçları yazdık diye ben düşünüyorum. Şimdi gençler kaldığımız yerden birazcık önemli maddelerim var. Bu maddeleri de verdikten sonra eksik olmasın diye uğraşıyorum. Hemen şöyle gidelim. Şimdi diyor ki Türkiye'de gençler, Türkiye'de cephe yağışlarının görülmesi. Bakın cephe yağışlarının ne yapılması? Görülmesi. Şimdi öğrenciler diyor ki bana, hocam diyor biz buradan diyor matematik konumu diyor, yani mutlak konumu diyor nasıl çıkaracağız diyor. Ben de diyorum ki bak şöyle çıkaracağız. Şimdi elime şöyle bir dünyayı aldım. Şimdi öğrencilere soru söylüyorum. Diyorum ki bakın cephe yağışı nedir biliyor musunuz diyorum. Sıcak ve diyorum soğuk havanın karşılaştığı alanlarda oluşan yağış modeline bizler cephe yağışı diyoruz. Yani bakınız bunun şekli şu. Geliyorum şurası sıcak. Şurası geliyorum soğuk. Soğuk şöyle çöküyor. Sıcak şöyle çıkıyor. Şimdi biz bu biçime ne diyormuşuz gençler? Cephe yağışı diyormuşuz. Şimdi öğrencilere soruyorum ben. Diyorum ki Madem diyorum cephe yağışı buysa. Peki diyorum ekvatorda diyorum cephe yağışı olur mu diyorum. Diyeceksiniz ki bana hocam olmaz. Niye olmaz diyeceksiniz? Niye olmaz diyeceksiniz? Şundan diyeceksiniz. Hocam diyeceksiniz, ekvator diyeceksiniz, sürekli nasıl diyeceksiniz? Sıcak. Peki kutuplar nasıl? Soğuk. Şimdi dikkat, ekvatorda soğuk hava yok. Kutuplarda da ne yok? Sıcak hava yok. O zaman kutuplardan gelen havayla ekvatordan gelen hava nerede karşılaşır? Bana sorarsanız orta kuşakta karşılaşır. O zaman dünya üzerinde herhangi bir ülkenin eğer cephe yağışı görülüyor derseniz bu ülkeyi nerede görmek zorundasınız siz? Orta kuşakta görmek zorundasınız. Şimdi buna bir dikkat edelim. Yani bana dediniz ki hocam dünyada bir ülke cephe yağışı görülüyor dediğinde hemen ne diyeceksiniz? Soğuk buradan geliyor, sıcak buradan geliyor. Nerede olur bu ülke? Orta kuşak. O zaman yanına bunu da ne yapıyorum? Not ediyorum. Diyorum ki demek ki orta kuşakta görülmesi matematik konumun bir sonucu. Peki özel konuma gelelim. Mesela özel konumda şunu söyleyebiliriz. Ülkemizin batıdan doğuya doğru yükseltisinin ne yapması diyoruz gençler? Yükseltinin artması. Şimdi herhalde herkes bana şunu söyleyebilir. Biz ne söyledik? Biz şunu söyledik. Yükseltiyle ilgili olan, yeryüzü şekilleriyle ilgili olan her şey neyle ilgilidir? Özel konumla ilgilidir. Dolayısıyla bizim ülkemizin batıdan doğuya doğru yükseltisinin artması özel konum değil midir? Bence özel konumdur. Ya şöyle düşünün. Dünyada bir ülkede batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artıyor dediğimde hemen ne diyeceksiniz? Hocam biz o ülkenin kuşağını ne yapamıyoruz diyeceksiniz? Bilemeyiz diyeceksiniz. Peki diyorum öğrencilere soruyorum. Diyorum ki batıdan doğuya doğru gidince yükselti arttığına göre peki batıdan doğuya doğru karasallık şiddeti ne yapar? Artar. Bakın batıdan doğuya doğru ne artarmış? Karasallığın şiddeti artar. Peki diyorum sıcaklık değeri ne yapar diyorum? Azalır. O zaman dikkat edelim bakın gençler. Güneyden kuzeye doğru sıcaklığın azalması matematik konum. Batıdan doğuya doğru sıcaklığın azalması özel konum. Niye? Çünkü sen şunu bilemezsin ki. Batıdan doğuya doğru sıcaklığı azalan bir ülkenin yarım küresini bilemezsin ki. Bu güneyde de olabilir, kuzeyde de. Ama sıcaklığı güneyden kuzeye doğru azalan bir yerin kuzey yarımkürede olacağı yorumunu herkes rahatlıkla yapabilir. Peki batıdan doğuya doğru gidildikçe kar yağışı ne yapar? Artar.
Ne artar peki? Tarım ürünlerinin olgunlaşma neyi artar gençler? Süresi artar da diye bilirsiniz. Bakın dikkat edelim. Demek ki yükselti artıyorsa bunların hepsinin arttığını ne yapabiliyoruz bizler? Görebiliyoruz. Evet, Lavinia Hoca ne demiş? İyi dersler demiş Serhat Başkan. Evet, Lavinia Hocaları iyi dersler. Lavinia Hocaları 12. sınıfta coğrafya dersini veremediği için coğrafya derslerime katılıyor gençler. Evet, bitirmiş, üniversiteyi bitirmiş. Rehber öğretmeni olmuş ama 9. sınıftan bir takıntısı var herhal.
Hocam
Evet, benim derslerimi dinliyor. Buyurun.
siz idari yerdesiniz ya dershanede.
Evet.
Hocam rica ediyorum özelden yazmayı kapatabilir misiniz? Yani size söyleyeyim artık.
Anlamadım.
Şimdi siz ders esnasında bize özelden yazılabiliyor chat kısmından ve artık rahatsız edici bir hal almaya başlıyor da. Onu komple.
Tamam. Tamam, ben onu
Şimdi Doğuş abiye yazdım, o şu an kapattı ama hani her ders bitiminde açılıyor.
kim yazıyor anlamadım.
Boş verin hocam kimin yazdığını da.
Tamam, ben idareye bunu bildiririm. Yani orada arkadaşlara, gerekli mercilere. Aslında çok öyle yazmıyorlar. Sadece günaydın falan diyorlar genel sohbetten ama
Genel değil.
sıkıntı olmaz.
Özel.
Bu arada onların rehber hocalarının da burada olmasının sebebi geleni gideni dersten kaçanı görmek.
Genel değil.
Biz espri yapıyoruz kendi aramızda. Onlar bazen geliyorlar, çıkan olursa tespit ediyorlar, giren olursa tespit ediyorlar. O yüzden ama ben bu şeyini söylerim, tamam mı Merveciğim?
Benim bahsettiğim hocam genel sohbet değil, özel sohbet. Ayrı. Siz görmüyorsunuz orayı.
Merveciğim, sesimi duyuyor musun?
Evet.
Bununla ilgili dün seninle konuşmuştuk kuzum. Ben farkındayım. Biz özel kısımdan yazılanları da görüyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili zaten bugün bir toplantı yapacağız, değil mi Serhat Hocam? Orada gündemimiz olur.
Tabii.
Konuşuruz yani bu konuyu. Bir sonuca bağlarız.
Sağ olun hocam.
Tamam, hadi bakalım.
Tamam canım.
Tamam.
İyi dersler hocam. Görüşürüz.
Sağ olun, görüşürüz. Şimdi tamam Merve, biz bunu toplantımız var zaten bugün. Orada da gündeme alacağız, tamam mıdır Merve?
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Evet, şimdi o zaman kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi matematik konuma hocam başka neyi ekleyebilirsiniz? Bak şimdi. Şimdi gençler unutmayın. Türkiye'nin son birkaç maddeye geliyorum. Türkiye'nin batı rüzgarları kuşağında ne yapması diyoruz sevgili gençler? Bulunması. Şimdi gençler bir kere şunu söyleyeyim.
Dünyada eğer size bir ülke batı rüzgarlarının kuşağında diyorsa siz o ülkenin nerede olduğunu anlayacaksınız. Orta kuşakta olduğunu anlayacaksınız. Neden anlayacaksınız? Şundan. Şimdi siz belki bilmiyorsunuz ama ya da hatırlayanlar vardır. Dünyada bizim sürekli rüzgarlarımız var. 30 derece enlemleri arasında esen rüzgarlara bizler alizeler diyoruz. 30 ile 60 arasında esenlere ise ne diyoruz? Batı diyoruz. 60 ile 90 arasında esenlere de kutup diyoruz. Şimdi dolayısıyla sen bunu biliyorsan, eğer dünyada bir ülkede eğer batı rüzgarları etkili diyorsanız biz buna ne diyoruz gençler? Bu ülke nerededir diyoruz? Orta kuşakta diyoruz sevgili gençler. Bunu da ne yapmamamız lazım? Unutmamamız lazım diyorum sevgili gençler. Özel konuma bir madde daha ekliyorum. Hemen yazıyorum. Türkiye'nin jeolojik açıdan genç arazilere sahip olması. Şimdi ne demek jeolojik açıdan genç araziler? Hatırlar mısınız? Yani 10. sınıftaydı, belki unutmuşsunuzdur ama ben yine şimdiden söyleyeyim. Mesela Türkiye sonradan oluşan bir ülke. Anadolu Yarımadası. Araziler çok genç. Ben de hep şöyle derim. Yaşlıların kafası sabittir. Ne zaman ne yapacağı bellidir. Ama gençlerin kafasının ne zaman kırıklıdır, ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Kırıklıdır ne demek? Faylar vardır. Yani kırıklar. O zaman Türkiye genç arazilere sahipse o zaman şunu diyebilir misiniz? Depremselliği nasıl bir ülkedir? Yüksek bir ülkedir. Ne yapabilirsiniz? Diyebilirsiniz sevgili muhterem gençler. Bakınız demek ki bizim ülkemizin depremselliği nasılmış? Depremselliği olabildiğince yüksekmiş. <laughs> Barış yazmış, diyor ki hocam yetişkinlerin diyor kafası daha dengesiz. Ben o anlamda söylemedim. Ben dedim ki hani gençler dedim mesela 16 ile 20 yaş arasında tam böyle gelişme çağında olduğu için bazen durgun olur bir şey dersin de hop çıkış yapar, yani benzetme yaptım. Kafa kırıklıdır. Yani şunu benzetmeye çalışıyorum. Gençlerin, genç arazilerin daha çok faylıdır. Daha kırıklıdır. Mesela gençler yürürken aniden koştuğunda şaşırmayız. Ama 90 yaşındaki bir adam yürürken birden koşarsa buna şaşırırız. Yani genç arazi yapabiliyor bazen. Yoğun bir depremselliğe neden olabiliyor. O yüzden de bunu benzetmeye çalıştım. Bir diğeri jeotermal kaynaklarda da Türkiye Cumhuriyeti zengindir. Jeotermal kaynak nedir? Bu yerin altından gelen sıcak sular anlamında kullanılıyor. Yerin altından gelen bu sıcak sularda da Bizler gerçekten zenginiz sevgili gençler. Peki özel konuma başka bir şey yazabilir miyiz? Bence yazarız. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Orta Doğu'daki petrol ülkelerine yakındır. Bakınız, petrol ülkelerine yakındır. Şimdi o zaman Türkiye Orta Doğu'daki petrol ülkelerine yakınsa yine bu nedir? Bir özel konumdur. Yani bunu aslında ne yapabilirsiniz? Çoğaltabilirsiniz. Yani özel, yani bir ülkenin içindeki her şey. Mesela Türkiye'nin 7 bölgeye bölünmesi, Ankara'nın 900 metrede olması, Marmara'nın alçak bir yer olması ne ile ilgilidir? Özel konumla ilgilidir diyoruz sevgili gençler. Evet, ben matematiksel konumu, özel konumu güzel anladınız diye düşünüyorum. Böyle bir kanaatim var kendi çapımda sevgili gençler. Eğer anladıysak genel sohbet kısmından birer okey işareti göndererek bana sizler de destek olmuş olabilirsiniz. Sizi de derse katmaya çalışıyorum çünkü. Evet, herkes bir okey işaretini göndersin. Ben genel mantaliteyi çözdüğünüzü düşünüyorum. Paralelleri, meridyenleri, matematik konumu, özel konumu güzelce öğrendiniz. Şimdi bundan sonraki dersimizi PDF, güzel bir sunum var. Ben de bunun üstünde 5-6 gündür çalışıyorum. Hem daha hızlı ilerleyelim hem de size görsele, çünkü coğrafya görsele de hitap eden bir ders. Neticede matematik değil bu zıkkım. O yüzden bir görsel hazırladım. Şimdi bu görseli açıyorsunuz gençler. Bu görselin üstünden beraber şöyle sizinle hemen ne yapıyoruz? İlerliyoruz. Sizler beni yine izliyorsunuz ve yeni konumuza giriş yapıyorum. Evet, PDF'imi açtım. Yeni PDF'imdeki konum harita bilgisi. Şimdi bu konuyu da anlattıktan sonra can alıcı soruların çıktığı şeyler de söyleyeceğim. Bu arada hemen şunu söyleyeyim. Gençler, dün bir açıklama yapıldı ÖSYM tarafında. Türkiye'de geçen sene 512 bin kişi 150 barajını, 2 yıllık barajı geçememiş. Düşünebiliyor musunuz? Yani 2 yıllık barajı geçememiş. Dolayısıyla bu Türkiye için de vahim bir durum. 4 yıllık barajını geçemeyenler de 750 bin, 800 bin civarında. Yani 170 barajını, hocam diyeceksiniz kaç net ki? 15-16 neti yapamamışlar. Böyle bir bilgi var. Onu da size söylemiş olayım. Şimdi o zaman biz harita bilgisine doğru sizinle bir giriş yapıyoruz.
Aman dikkat edelim, aman disiplinimizi bozmayalım sevgili gençler ve ilerleyelim. Bu arada 9, 9.30, 9.40, 10'u 10, 10'u 20, 10'u 50 geçe bitecek dersimiz. Buradan başlıyoruz. Şimdi ne öğreneceğiz burada? Harita bilgisini öğreneceğiz. Herkes uzaktan eğitimini açtı değil mi? Şeyini, PDF'ini açtı. Hemen şöyle birinciden başlıyoruz. Şimdi harita nedir? En azından görsel olduğu için harita bilgisi görsele de dönük bir ders. Buradan sizinle beraber götürmeye çalışalım. Yeri geldiğinde ben elimi de kullanacağım. Elim burada zaten. Hani bir not almam gerekirse bunu da alacağım. Şimdi gençler harita nedir? Şimdi hepiniz aslında haritayı biliyorsunuz. Yani harita tamamını ya da bir kısmının belli bir oranda küçültülerek kağıt ve düzlem üzerine bizler ne diyoruz gençler? Harita diyoruz. Şimdi dünyanın
Hocam internetiniz kesiliyor.
haritacılıkla ilgilenen bilim dalına bizler kartografya diyoruz. Bu bizim üniversitedeki en zor dersimizdi. Kartografya diye bir dersimiz vardı. Acayip ya, matematik, sinüsler, tanjantlar, kotanjantlar içinde kopuyordu yani. Düşünün, ben bu dersi iki kere aldım. İki kere aldığım tek derstir bu. O yüzden de <clears throat> zorlanmıştım bunda. Şimdi haritanın tanımı bu. Yani dünyanın tamamını ya da bir kısmının belli bir oran dahilinde küçültülme eylemine bizler harita diyoruz. Şimdi bir de gençler haritayla karıştırılan bir şey var. O haritayla karıştırılan şey de şu. Kroki denilen bir şey. Şimdi ben öğrencilere soruyorum. Diyorum ki ya diyorum kroki nedir, harita nedir? Şimdi harita şudur. Harita dünyanın tamamının ya da belli bir kısmının kağıt üzerine aktarılmasıdır. Yani şudur. Bakın görüyorsunuz hepiniz değil mi? PDF'ini açtı herkes. Ben buradan bilgisayardan oklarla da gösteriyorum. Bu haritadır. Peki hocam kroki nedir? Şimdi kroki ile haritanın benzer özelliği de var. Nedir? Kroki de kuş bakışı görünüşle çiziliyor. Yani 90 dereceyle çiziliyor. Mesela kuş bakışı görünüş nedir? Eğer siz bir yerin haritasını çizecekseniz oraya kaç dereceyle bakmak zorundasınız? Oraya 90 dereceyle bakmak zorundasınız. Krokide de aynı. Bakın krokide bir hastanenin krokisi var. İşte göğüs hastalıkları, cerrahisi, çocuk hastalıkları. Bakın bir kroki. Biz buna kabataslak çizim diyoruz. Şimdi bunu unutmayın. Geçmiş yıllarda şöyle bir soru gelmişti. Kroki ile harita ikisi de kuşbaşı görünüşe göre çizilmesine rağmen farkı nedir işte? Gençler notunuzu alabilirsiniz. Krokilerin neyi yok diyeceksiniz bana burada. Krokilerin hocam ölçeği Ölçeği nedir? Yoktur diyeceksiniz. Ölçeği bakın ne yazmışlar buraya? Ölçek kullanılmaz. Şimdi dikkat edin, o zaman bizim haritayla kroki arasındaki temel farkımız neymiş? Haritayla kroki arasındaki temel farkımız krokilerin neyi yokmuş? Ölçeği yokmuş. Bakın buna kesinlikle ne yapacaksınız gençler? Dikkat edeceksiniz. Ben zaten bu slaytlarda gereksiz olan bir bilgi varsa size düşeceğim. Ben size ne öğretmek istiyorsam onu öğreteceğim gençler. Siz bu farkı öğrendiniz diye düşünüyorum. Şimdi bir çizim harita sayılması için neler gereklidir, değil mi? İlk önce bunu bir konuşmamız lazım gençler. Şimdi bir çizimin harita sayılabilmesi için bana sorarsanız birinci en önemli özelliğimiz nedir bizim? Bence kuş bakışı görünüşe sahip olması. Şimdi bir, o zaman birinci özelliğimiz neyimizin olması lazımmış? Kuş bakışı görünüşün olması lazımmış. Şimdi bu arada tabii kuş bakışı görünüş nedir gençler? Bir yere her tepeden bakmak bakışı görünüş değildir. Bir yere 90 derecelik açıyla bakabilmek kuş bakışı görünüştür. Ama neyi öğrendiniz siz? Her kuş bakışı görünüşte bir harita değildir. Örneğin krokiler ya da ne bileyim uydu fotoğrafları ya da ne bileyim hava fotoğrafları. İkincisi, belli bir küçültme oranı olması lazım. Yani ölçek. İleride biz bunun detaylarını göreceğiz. Ölçeğin ne olduğunu öğreteceğim ben size. Ama telefonda bile bir yerin fotoğrafını çekerken gençler ne kullanıyorsunuz siz orada? Aslında telefon o büyük cismi ekranına sığdırabilmek için ne kullanıyor gençler? Belli bir ölçek kullanıyor. O zaman ikinci özelliğimiz neymiş? Ölçekmiş. Zaten şu üçüncü madde saçma bir madde. Yani düzleme aktarma. Yani bu düzlem dediği kağıt. Yani aktarmazsan zaten harita olmaz. Yani bizim harita dediğimiz her şey nedir? Kağıda aktarılmış bir durumdur sevgili gençler. Şimdi dikkat. Gençler şimdi haritayı tanıyoruz. Şimdi biz bu haritayı bir tanıyalım. Haritayı tanırken de böyle bir şeyler yaptım ben buraya. Gençler bu arada şunu da sorayım. Görsel kullanmak nasıl bir şey olmuş? Eğer güzelse güzel yazabilirsiniz, kötüyse kötü diyebilirsiniz. Bazen elde yazacağım ama görsel kullandım. Bence böyle daha iyi. Çünkü harita ve coğrafya biraz görsele dönük bir ders. Ben de böyle kullanmayı tercih ettim. Tüm sınıflara da soruyorum. En azından ekranda herkes görüyor. Görsel hafızası olanlar var. Elde yazarken zaman da kaybediyoruz. Tezat düşüncesi olan varsa ona da açığım tabii ama ben size daha faydalı olur diye en azından ne diyor bu zıkkım? Bunu gösterebilmek için yazdım. Başka bir fikri olan varsa yazabilir. Hiç çekinmeyin, yani eleştiriye açığım. Ama görsel daha iyi. Çünkü coğrafyanın kendisi görsel bir ders.
Hocam görseli de bize bunların PDF'ini atabilir misiniz?
Tabii ben bunu şöyle yaparım. WhatsApp'ı bilgisayarın üstüne indiririm. Oradan da PDF'i atabilirim. Ama siz önünüzde dergiler varsa zaten dergilerinizde aynı notlar. Sadece süsleme var burada, o kadar. Yani dergilerdeki notların aynısı.
Tamam.
Anladın mı Ömerciğim?
Evet hocam.
Tamam. Ben bunları birkaç hafta içinde toptan da atabilirim. Ya da şu şey yapayım ben. <clears throat> Ne derler ona? WhatsApp'tan direkt sizin grubunuza da göndereyim. Onlar kolay işler. Siz anlamanıza şey yapın. Siz anlayın. Gerisi kolay. Şimdi haritanın elemanları gençler. Yani haritanın elemanları. Şimdi haritaların elemanları dediğim zaman şimdi birincisi bir kere bir haritada olmazsa olmazımız neymiş? Haritanın başlığıymış. Bakın haritanın başlığı. Hocam haritanın başlığı neye neden olur derseniz, bu arada ben yaşlıyım. Teknolojiyi sonradan öğrendiğim için biraz çizerken falan böyle elim kayıyor. Niye kayıyorsa onu da anlayamadım. Mouse'la hareket ettiriyorum. Ulan Allah. Heh. Haritanın başlığı. Şimdi başlık niye önemlidir dediğim zaman gençler, bakınız haritadaki başlık bir haritanın neyini ortaya koyar biliyor musunuz? Kullanım amacını, konusunu. Siz bir haritanın neye kullanıldığını bilebilmek için haritanın neyini bilmek zorundasınız? Adını bilmek zorunda. Mesela Türkiye fiziki haritası. Sokaktaki bir adama sorsam bu fiziki harita ne işe yarıyor desem bilmez. Ama fiziki harita neyi gösteriyor? Yükseltileri gösteriyor. Ya da atıyorum Türkiye iklim haritaları, Türkiye meteoroloji haritaları, işte Türkiye ne bileyim beşer haritaları, Türkiye siyasi haritası. Sokakta adama çağırsan hiçbiri bir anlam ifade etmez. O yüzden başlık önemlidir. Gençler buna dikkat ediyoruz. İkincisi bir haritada ne önemlidir? Koordinat sistemi çok önemlidir. Koordinat olmayan hiçbir harita doğru değildir. Bak şöyle tuttum 41 kuzey. Şöyle tuttum 34 doğu. Hocam niye önemlidir? Ulan koordinatı olmayan bir yerde biz oranın nere olduğunu nereden anlayacağız? Yani dünyanın neresi burası? Onu anlayamayacağımız için ikinci sistemimiz neymiş gençler? Haritanın koordinat sistemiymiş. Türkiye için de böyle, dünya için de böyle. Üçüncüsü yön oku. Şimdi bak. Gençler şuna dikkat edin PDF'te. Bak. Şöyle bir ok var. Bu bize buranın ne olduğunu gösteriyor.
Kuzeyde olduğunu gösteriyor. Eğer ok işareti şöyle olsaydı ne olurdu? Bu oranın nerede olduğunu gösterirdi? Güneyde olduğunu gösterirdi. O zaman benim hemen verilen haritada siz yön oku var mı? Şöyle bir bakacaksınız. Yön oku eğer böyleyse kuzey olduğunu, şöyle ise ne olduğunu anlayacaksınız? Güneyde olduğunu anlayacaksınız. Yön belirtmeyen hiçbir harita harita değildir sevgili muhterem gençler. O yüzden yön oku ne yapmak zorundaymış? Bulunmak zorundaymış. Hocam lejant ne? Lejant da ne biliyor musunuz gençler? Mesela polis sizi dışarıda çevirdiğinde ilk ne soruyor sizi tanımak için? Kimlik soruyor. Şimdi dolayısıyla haritanın kimliğine de biz ne diyoruz aslında? Lejant diyoruz. Bakın. Şurayı görüyor musunuz? Şöyle tuttum bak. Burada Yeşilköy'ün bir arazi kullanım haritası verilmiş. Ve siz burada tarım alanını, gölü, ormanı, ibadethaneyi, çiftliği, mesela patika yol tire tireymiş. İzoipsler kırmızıymış. Karayolları siyah aralıklıymış. Siz buradan neyi öğreniyorsunuz? O harita içindeki simgelerin ne anlama geldiğini görüyormuşsunuz. Doğru mu gençler? O zaman lejant neymiş? Haritalarımızın neyiymiş? Gençler, kısa bilgiler diziniymiş. Ve belki de en önemlisi, ileride bunun detayını göreceğiz. Ölçek. Bakın dikkat edelim. Bir yerin eğer haritasını çiziyorsanız oranın neyi olmak zorundadır? Ölçeği olmak zorundadır. Sen oranın gerçekten kaç kere küçültüldüğünü bilmek için ölçek yazmıyorsa o bir harita değildir. Peki benim ölçeğim var mı? Var bak. Burada yazmış. Çizgi ölçek var. Biz ileride çizgi ölçeğinde, kesir ölçeğinde ne olacağını hep beraber sevgili gençler göreceğiz. Şimdi gençler sizden bir ricam var. Şu anda 10'u 50 geçiyor.